Pezevenk. Gerçekten pezevenk mi getirdiler?
Bir gece geçirmek için işte.
Ne? Ne? Soramazsına gerçekten ciddi ciddi bir pezevenk mi getirdiniz? Olacak olayı söyleyeyim mi size? Adam gerçekten bir pezevenkse E G M hemen işlemi başlatır. Soramazsın kanala der ki bu lavuk kim? Mecburu söyleyeceksin. Adamın aç başına belayı, öyle kollarını sansürlemek de olacak iş değil aslanım. Ha.
İşte takılmak için. Sabahtan akşama kadar takılacaktım. Bu parayı verdim onlara. Onlar da inandı, beni kovdu. E şimdi diyorsunuzdur hani kadınlar niye seni söylemiyor polise? Hani niye bu pezevengimiz demedi? Niye demedi? Çünkü ben ceza alacağım. Ben onlara o güveni, o şeyi, duyguyu hissettirmişim yani.
Hmm.
Hiçbir şekilde ben onları satmamışım. Onlar da beni satmadı. Onların yiyeceği kabahatler kanunundan iki yüz yirmi
Abi bir pe- yani şimdi benim anlamadığım olay da şu. Bir tane pez adamın şimdi mesleğinin başka bir açıklaması yok yani. Haremi olan bir abi olarak söylüyorum. Bakın pezevenk demek istemiyorum. Çünkü pezevenk bir küfür gibi bir şey amına koyayım. Mesleğin ismine bak, pezevengim. Mesleğin ismine bak. Şimdi anlamadım dalga. Bu abi burada bu mesleği övmeye falan çıkmış falan değil değil mi gerçekten? İşte biz insanlara eğlendiriyoruz, güldürüyoruz falan işte falan tepki vermedi değil mi? Böyle bir şey yaşanmadı yani inşallah'tan. İnşallah'tan yaşanmamıştır.
iki yüz lira ceza. Benim yiyeceğim
Hayır, bu abi gerçek bir pezevenkse buraya çıkmaz zaten bu oğlum. Hangi pezevenk çıkıp televizyon programına biz işte öyle satıyoruz böyle satıyoruz. Sarışın olanlar şu kadar, esmer bu kadar der ki yani.
dört sene ceza. Onlar bunu göz önünde bulundurarak müşteri olduğumu ikna ettiler. Ben de oradan çıktım gittim. Daha sonradan yine bir bayan arkadaşımızla bir evde otururken o da teknik takip alınıyor. Eve memur geliyor. Normal kapıyı çalıyor, bildiğin geliyor.
Hı hı.
O ara direkt zaten diyor pezevengim mi? Hayır. Diyor ki işte müşterim. Hani en ufak bir heyecanlanmasında, hatasında direkt yani telefonu hemen kontrol altına alırlar, incelerler. Yani orada her türlü beni yakarlardı. Daha
He, sen de abi burada olaylardan nasıl sıyrılacağını anlatıp çok güzel örnek oluyorsun. Sağ ol amına koyayım. Yani adam şimdi ben eminim ki şu şekilde tepki veren bir insan bu videonun kırk dakikasını izlerse adamı özendirirsin be kardeşim. Adamın olacağı yoksa bile pezevenkliği özenir amına koyayım ya. Nasıl kurtulacağını anlatıyor adam, taktik veriyor ya. Polis baskınında taktik veriyor adam ya. Bu video kalkmalı YouTube'dan. Ciddi söylüyorum. Kanal sahibini tanımıyorum. Gram bunda da değil, bu video kalkmalı. Soramazsın sorusu tamam, katil getirdiler, ben eğlendim videoyu izlerken. Gerçekten mahkum getirdiler falan. Videolar bayağı iyiydi. Ama bu iş pezevenge kaydıysa ne? Durmalısınız gerçekten, bu video gerçekten YouTube'dan kalkmalı.